Merhaba arkadaşlar, Hayatın İçinden kanalına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte yoğurt nasıl mayalanır buna bakacağız ve yoğurt mayalayacağız. Her aşamasını sizinle paylaşacağım. Öncelikle ben 2 kilo süt ile mayalıyorum ve kavanozlara mayalayacağım. Şöyle tahmini 4 kavanoz çıkar diye düşünüyorum. 2 kilo sütümü, 2 litre sütümü tencereme koydum. Yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Bu kaynama aşamasında da taşmaması için bir püf nokta var, bunu söyleyeceğim. Taşmaması için süt taşları var sanırım. Böyle bir şey de duydum. Ben hiç denemedim. Ben genelde şöyle yapıyorum. Çay kaşığı atıyorum metal içine. Kaynarken içinde duruyor. Bu taşmasını gerçekten önlüyor. Siz de göreceksiniz videonun ilerleyen kısımlarında. Ayrıca şöyle kaynarken de sık sık karıştırıyorum. Şimdiden başladım. Sütüm bayağı ısındı. Kaynarken de sık sık karıştırmaya devam edeceğim ki sütümüzdeki su buharlaşsın ve çıksın. Varsa terk etsin ki daha sıkı, daha sağlam bir yoğurt olsun. Sık sık karıştıracağım ve bu süreci uzun tutmayı düşünüyorum. Normalde 15-20 dakika kaynatıp da yapılabilir yoğurt. Ama daha katı olmasını istiyorsanız eğer, çok sıvı, sulu sevmiyorsanız içindeki suyu kaybetmesi için, buharlaşması için kaynama süresini 30 dakika 40 dakikaya kadar uzatabilirsiniz. Evet, sütümüz kaynamaya başladı. İçinde attığımız metal kaşık sayesinde asla taşmıyor. Şu an bu kaynama seviyesinde 30 dakika 40 dakika kaynatmayı düşünüyorum. Daha sonrasında da mayalama işlemimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, sütümüz kaynadı. Ben yaklaşık 40 dakika kaynattım. Farkındaysanız bayağı azaldı. İçindeki su miktarı buharlaşarak kayboldu. Şimdi altını kapatıyorum. Soğumaya bırakacağım. Yani şöyle parmağımı sokup 5-6 saniye içinde tutabilecek kadar soğumasını bekleyeceğim. Yoksa olmuyor, mayalanmıyor. Bekledikten sonra da yoğurdumuzu koyacağız. Evet arkadaşlar, sütümüz yaklaşık 2 saat bekledi ve bayağı soğudu. Bekledikten sonra üzerinde şu şekilde kaymak oluştu. Kalın, sert, güzel bir kaymağımız var. Öncelikle bunu alıyorum. Daha sonra mayalama işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi mayalamak için ayırdığım 2 kaşık yoğurda şöyle az bir miktarda süt karıştıracağım. Ve biraz özümsesin diye karıştırıyorum bunu. Öncelikle sütlerimizi kavanozlarımıza dolduracağız. 4 tane kavanozum var. 4'üne de dolduracağım.
Evet arkadaşlar, sütlerimizi kavanozlarımıza doldurduk. Şimdi az önce sütle karıştırdığım 2 kaşık yoğurdu kavanozlarımıza bölüştürüyoruz. Eşit olması için önce hepsine birer kaşık koyuyorum. Sonra birer kaşık daha ekleyeceğim. Ardından bir tur karıştıracağım. Kavanozdaki sütlerle koyduğum yoğurtların biraz karışması için. Ondan sonra kapaklarını kapatıp üstünü örtüp karanlık bir yerde 4 saat bekleteceğim. Bu şekilde. Çok karıştırmaya gerek yok. Yoğurdu çok sulu olsun istemiyorsak çok oynatmamak, kap değiştirmemek, çok hareket ettirmemek önemli. Evet, hepsini gördüğünüz gibi hafif birkaç tur karıştırdım. Şimdi kapaklarını kapatıyoruz. Hepsini bir tepsiye koyup üstünü örtüp 4 saat bekleteceğiz. Evet, 4 saat dolunca yoğurtlarımızı dolaba kaldırdık. Kapaklarını açıp ve şu an çıkardım. Gördüğünüz gibi gerçekten taş gibi yoğurtlar. Kıvamı harika. Siz de böyle susuz yoğurt olsun istiyorsanız mutlaka 40 dakika kaynatmayı ihmal etmeyin. Afiyet olsun.